Spike A'da düştü.
Yaşadıkça götürdü mutluluğumu seneler. Herkeste maske var, tanıdık yüzleri seçemem. Keşkeler çoğalır günden güne, yalan gibi dökülür saran. Bir tek ilaç olan zaman gibi. Sönü güneş sigara yanar, atanlar
Ya bir tanesi yukarıda var ya.
Bir düşman kaldı.
elde kalanlar vedalar.
Üç.
Ben hala peşindeyim, saf ve temiz duygularım. Uykularım bölük haklı çıkarken kuşkularım. Eskide fark vardı sevgiden ne aşktan bir fayda gördüm. Artık alamam seni alttan. Her tarafta yalanlar, bir sigara yakarken acılarımı taşıdım gökdelenlere parktan. Hep o taraftan baktınız bana, yalan değil. Her günüm dalgayken yüzdüğüm yer kara değil. Masallar söylenecek annemler sordukça. Yüzüm gridir ciğerlerim oldukça.
Bir düşman kaldı.
İçime doğdu bu kapkara düzenin, içime doğdu yalanların güzelim.
Hedef yerde.
Kadehi doldur bu gece keyfim varken dost olamadım sizde, siz bu kadar kasarken. Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda.
Selam. Bye.
Buldum yıllık bir ev geçmiş masamda. Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm. Doğduğumu sandım günlerde ben ölmüşüm. Tek başıma geldim buralara dibi, tek başıma yaşadım bulamadım seni.
Hadi lan dayı. Aa sol sol la kapı açtı arka.
Göğüsledim her şeyi dönemedim geri, yaşatırım seni dün gibi. Tek başıma geldim buralara dibi, tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri, yaşatırım seni dün gibi.
Spike B'de düştü.
Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydin.
Görüşürüz.
Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim.
Biri Bir düşman kaldı.
Ah, keşke seni hiç sevmeseydim.
Üç.
İnsan alışır diyorlar ama alışmaz. Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım hepsek içine bir şey karışmaz. Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık.
Helal.
Ne olacak bilmiyorum. Elimde bir dal sigara, İstanbul'u izliyorum. Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim. Elimdeki son kozumu senin için oynuyorum.
Bir düşman kaldı.
Hata bende değil, herkesi kendimizde sandım.
Helal helal.
Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardın. Gözümü alamadım, berrak bir güzelliğim vardı. Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan. Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler. Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister. Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet. Neyse rahat olun, artık benden geçti o işler. Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum.